Evet, e, tabii Kur'an ayetlerinde var. Bunu kabul etmemiz lazım. Allah'ın hükmüyle hükmetmek. Ben şunu da diyeyim. Bugün e, mevcut e, düzenlemeler, kanun, kurallar tabii ki e, evrensel kurallardır. Bugün mesela diyelim ki gerçekten e, mesela bu kardeşimiz, hukuk okuyan kardeşimiz her kanunun şöyle bir geri planına bir baksın, dayanağı nedir diye düşünsün. E, bunu mutlaka e, dayanağının ne olacağını görecektir, dini kurallar olduğunu görecektir. Ben e, şunu da hatırlatayım. E, şu anda mer'i hukukta geçerli olan kaidelerin çoğu İslam'a uygundur. Bak çoğu diyorum. Çoğu evet. İslam'a uygundur. Yani çünkü e, nedir? E, yani aklın yolu da birdir daha. Evrensel kurallardan bahsediyorum. Peki bu kurallarla hükmetmeye gayret etmek lazım. Peki Allah'ın e, yasakladığı şeyler de var mı mevcut kanunlarımızda? Vardır. Yani ben bir din adamı olarak ve bir Müslüman olarak, Müslüman bir vatandaş olarak da e, şunu tabi olarak e, istemem, talep etmem en doğal hakkımdır. Keşke benim dinimle, değerlerimle örtüşmeyen o kanunlar da benim değerlerime uygun hale getirilebilse. Ama e, bu hukuk okuyan öğrenci arkadaşıma şunu diyeceğim. Tabii ki bütün hepsi böyledir diyerek tamamıyla olayı ne yapmamak lazım? E, şey dışına, yani gayrimeşru olarak görmemek lazım. E, ben e, kendisi de çok iyi bilecektir ki yüz, yüzdelik orana vurursanız e, ters düşen kısmı çok azdır. İnşallah evet. e, ne olabilir? E, bu şey artık kanun koyucular e, bunun da ileride e, toplumun değerleriyle örtüşmeyen düzenlemeler ne yapacaklardır? İnşallah ileride, ileride inşallah o temennide, o istekte, arzudayım ben şahsen. İnşallah düzelteceklerdir. Peki hukuk okusun ve ileride de inşallah mesleğini en güzel şekilde de icra etsin.
Hocam avukatlık için de eğer bu soruyu açacak olursak, şimdi iki taraf var. Birisi haklı veya haksız, suçlu veya suçsuz diye e, ayırdığımızda o hüküm sonunda veriliyor ama sonuçta iki taraf da savunulmak zorunda.
Evet. Yani
Burada haksız olanı savunan sorumluluğa giriyor mu?
şimdi yani avukatlık mesleğini illa ben şunu diyeyim, yani avukatlar ilgili kişiye sadece hukuk danışmanlığı yapıyorlar.
Evet.
Yani mer'i kurallar çerçevesinde ne yapsın? Hakkını koruyalım diye düşünüyorlar. Hiç kimse hangi mesleği icra ederse etsin, herhalde yalan, hile, hurda veya diyelim ki işte karşı tarafı yanıltma veya diyelim ki birinin e, zaafından istifade etme, bunlar e, zaten e, asla olmamalı. Hangi mesleği icra ederse etsin, bu avukatlık mesleğinde de e, geçerli, başka mesleklerde de geçerli. Ama bir avukat gerçekten e, mesleğinin gereği olarak, bakın bir başkası yanıltmak, yalan söylemek, iftira atmak değil kastı.
Ona sadece suçluysa da suçluysa da suçu oranında ne yapmasını, ceza görmesine ne yapacak? Adeta danışmanlık yapacak. Daha evet. fazla ne olmasın, mağduriyet yaşamasın diye. Peki bunu savunmak da onun en tabii hakkı. Bakın her şeyi meşru zeminde hareket ederken onun savunuculuğunu yapmak meşruiyet zemininde, ondan sonra bir avukatın mesleğini icra etmesine, hatta yapması dini ve ahlaka da ne değildir? Aykırı değildir.
Teşekkür ediyoruz.